Cemil! A Cemil!
Buyur ağam.
Cemil, hemen haber ver, sıfır sıfır üçü hazırlasınlar.
Sıfır sıfır üçü mü ağam?
He, sıfır sıfır üçü. Babamın atını bulmamız lazım gerek.
Hemen haber veriyorum ağam.
sıfır sıfır üç derken durun tahmin edeyim. O siyah minibüs değil mi?
Ya siyah bir minibüs beni keser mi? Sen beni hiç tanıyamamışsın benim dünürüm de. Hadi atla gidiyor.
Vallahi merak ettim.
Dur dur. Hoppala. Evet, hazır mısın? Buyurun.
Evet, gidelim.
Üç, sıfır sıfır üç. Tanıştırayım.
Şaka yapıyor olmalısınız.
Şaka yapmıyorum benim dünürüm. Bu benim ilk tarım uçağım. Sonra yasaklanınca ben de aldım bunu, hobi bahçeme ekledim. Kod adı Camamar.
Camamar.
Evet. Bununla arayacağız işte Kırat'ı.
Arayacağız.
Aha.
Yani ikimiz.
Aha.
Yani sizde pilotluk da var.
Ne oldu? Yakıştıramadın mı? Bekle. Hemen geliyorum.
Nasıl benim dünürüm? Yakışmış mı?
Bomba gibisin dünürüm. Tom Cruise gibi olmuşsun ya. Sanki Top Gun filminden fırlamış gibi.
De haydi o zaman ne bekliyor ki? Gidek uçak.
E, peki nasıl yapacağız?
Önce Torosların üstüne çıkacak. Sonra vadilere, kanyonlara dalacak. Sonra böyle çayırları yalayıp geçecek. Tabii bu arada Kırat'a da bakacak tabii. Laf olsun, torba da olsun. De haydi.
Çok heyecanlıyım ben.
Gel.